Musa Aleyhisselam Medyen'e geldiğinde orada hayvanlarını sulayan birçok insan gördü. Onların epey gerisinde de hayvanlarını sulamak için bekleyen iki kızcağız vardı ki çobanlar oradan ayrılmadan suya yaklaşamıyorlardı. Yani diğer insanların arasına girmiyorlardı. Hazreti Musa onlara yardım etti. Onlar da babaları Şuayb'e gidip durumu anlattılar. Şuayb Aleyhisselam dedi ki, kızım her gün geç geliyordunuz, bugün erken geldiniz. Nasıl oldu bu iş? Dediler ki baba, bir delikanlı vardı orada. Bizi gördü bile güneşin altında yanıp duruyoruz. Girdi kuyunun başına, çekti suyu. Ondan sonra bizim koyunlarımızı suladı. Biz de döndük geldik. Musa Aleyhisselam dedi ki, git ona haber verin delikanlı gelsin buraya. Sonra ikisi beraber gittiler. Bak yine ikisi beraber gittiler. Tek kız gitmedi. İki kız beraber gittiler. Başlarını önlerine eğip, Kur'an'ın tabiri aynen bu. Büyük bir haya içerisinde bize yardım ettin, babamız sizi çağırıyor dediler. Musa Aleyhisselam peki bize yol gösterin dedi. Öne düştü. Biraz sonra da Musa Aleyhisselam dedi ki ben önden gideyim, siz arkadan bana yol gösterin. Ne kadar bir incelik bu, değil mi? Ben önden gideyim, siz bana arkadan yolu tarif edin. Hani ben önümdeki insanlara bakarak, onları gözetleyerek gitmiş olmayayım diye. Bunlar da o kadar hayran oldular ki bu edebe. Sonra babacığım dediler, bu insanda iki güzel vasıf var. Bir güçlü, ikincisi de emin. Kızını emanet edeceğim bir insan bu yani. Bizi arkadan izlememek için kendisi öne geçti. Biz onun arkasından geldik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bu haber verirken Şuayb ona, kızım dedi, kuvvetli olduğunu nereden anladın? Küçük kız dedi ki, ağır bir taş aldı, kuyunun üzerine koydu dedi. Bu işi de becerdi. Peki emin olduğunu nereden anladın? Onu sizin adınıza davet edip buraya getirirken bana arkamdan yürü, önümüzden yürüme dedi. Bu sözünden onun ne kadar emin olduğunu anladık dediler. Onun için hakikaten hem manevi emanet hem maddi emanet çok çok önemli bir husustur kıymetli kardeşlerim. Bu vesileyle hayatımızı bu yönden de zaman zaman değerlendirmeli. Özellikle de evlatlarımızı bu noktada emin insanlar olarak yetiştirme gayreti içerisinde olmalıyız.